G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda özellikle merkez bankalarından gelen açıklamaların ya da merkez bankalarına ilişkin beklentilerin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Endeksler tarafına baktığımızda Çin'in geride kalan hafta sürpriz bir şekilde faiz indirimine gitmesinin ardından Asya tarafında yükselişlerin etkili olduğunu gördük. Borsalar tarafında e, bu sabah Avrupa borsalarını incelediğimizde ise yine Avrupa Merkez Bankası'nın da ekonomiye destek vermeyi sürdüreceği yönündeki düşüncelerin yükselişler tarafında etkili olduğunu ifade edebiliriz. Destek sağladığını söyleyebiliriz. Ee, Almanya'da yüzde sıfır nokta yetmiş beş, Fransa tarafında yüzde birin üzerinde kazançların şu anda etkili olduğunu söylemekte fayda var. Diğer taraftan gün içerisinde e, Almanya'dan gelen e, İ F O İş Ortamı Endeksi takip edildi. Düşüş beklentilerinin aksine İ F O endeksinin yükseliş kaydettiğini gördük. E, bu da yine borsalar tarafındaki yükselişlere ve e, Euro tarafına da destek olan önemli endeksler arasında yer aldı diyebiliriz Almanya'dan gelen İ F O İş Ortamı Endeksi için. Diğer taraftan e, genel anlamda gelişen ülke para birimlerinde değer kayıplarının Avrupa seansının başlamasıyla birlikte dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Güney Afrika randı, Türk lirası da bunların arasında yer alıyor. Özellikle dolar endeksinde yine e, Avrupa seansının başlangıcıyla birlikte yukarı doğru görülen hafif yükselişler e, daha sert bir şekilde gelişen ülke para birimlerinde dikkat çekti diyebiliriz. Gün içerisinde dikkat çeken fiyat değişimleri arasında bunu da söylemekte fayda var. Özellikle dolar yen paritesinde de yine e, yükselişler izlendiğini söyleyebiliriz. Petrol tarafına e, değinecek olursak e, bu hafta artık tamamlanıp yapılacak olan OPEC toplantısı e, odak noktasında diyebiliriz. E, petrol ihraç eden ülkeler örgütünün e, bu hafta yapacağı toplantıda petrol üretimine ilişkin herhangi bir değişiklik kararı alıp almayacağı merak ediliyor Perşembe günkü toplantıda. Bu da özellikle e, piyasalara haftanın başlangıcıyla birlikte yansıyan İran'ın üretimde düşüş yapılması yönünde talepte bulunacağı yönündeki söylentiler, spekülasyonlar petrol fiyatlarında genel anlamda yükselişlere destek olan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. <clears throat> Genel anlamda e, haftanın ilk işlem gününde piyasalarda etkili olan başlıklar bu şekildeydi. Günün devamına baktığımızda ise saat on dört otuzda e, Türkiye'den gelecek yurt içi piyasaları ilgilendiren imalat güveni ve kapasite kullanım oranı rakamları izlenecek. on altı kırk beşte ise A B D tarafından öncü hizmetler P M I verisini göreceğiz. elli yedi nokta üç ile önceki döneme göre küçük bir yükseliş kaydetmesinin gö-, e, beklendiğini görüyoruz.
Genel çerçevede baktığımızda özellikle merkez bankalarına ilişkin beklentilerin ve özellikle Çin'den gelen haberlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz e, bu piyasalarda ve haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.